O, güneşin battığı yere kadar gitti. Güneş, kara bir suyun içinde batıyordu. O, doğunun en uzak ucuna kadar yürüdü. Ve orada hiçbir engel tanımayan bir kavimle karşılaştı. Sonra iki dağ arasına ulaştı. Orada öyle bir topluluk vardı ki, Yecüc ve Mecüc'ün yeryüzünü mahvetmesinden korkuyorlardı. İşte o an, insanlığın kaderini değiştirecek bir duvar inşa edildi. Ve o duvarın ardında, dünya unuttuğu bir felaketi hapsetti. Bu, Zülkarneyn'in hikayesidir. Ama o kimdi? Bir kral mı? Bir peygamber mi? Yoksa Tanrı tarafından görevlendirilmiş bir hüküm dağıtıcı mı? Bugün, insanlık tarihinin en eski sırlarından birini çözeceğiz. Zülkarneyn kimdi? Gerçekten yaşadı mı? Ve en önemlisi, Yecüc ve Mecüc hala o seddin ardında mı? Hazırsanız, kehanetlerin ve unutturulmuş bir hükümdarın karanlık izlerine doğru yola çıkıyoruz. Zülkarneyn. Bu isim, Arapçadaki Zeylikarnayn kelimesinden gelir. Anlamı, iki boynuzun sahibi demektir. Bu ifade Kur'an'da, Kehf suresinin 83-98 ayetleri arasında geçer. Fakat bu ismin anlamı binlerce yıldır tartışılır. Kimilerine göre iki boynuz, onun dünyanın doğusuna ve batısına hükmetmesini simgeler. Kimilerine göre ise, başında iki boynuzlu bir miğfer taşıyan Makedonyalı İskender'i anlatır. Ama bazı eski tefsirlerde, Zülkarneyn'in ne İskender ne de sıradan bir kral olmadığı söylenir. O, Tanrı'nın bizzat görevlendirdiği, adalet dağıtan bir liderdir. Ve onun görevi, sadece fetih değil, insanlığı kaostan korumaktır. Kur'an'a göre Zülkarneyn üç büyük yolculuğa çıktı. Bu yolculuklar sıradan seferler değildi. Her biri, insanlığın kaderini belirleyen bir sınav gibiydi. Zülkarneyn, önce güneşin battığı yere kadar yürüdü. Orada, güneşin kara bir balçıklı suyun içinde battığını gördü. Bu anlatım, o dönemdeki insanların gözünden bir tasvirdi. Ama asıl vurgu, onun en batıdaki noktaya ulaşmasıydı. Orada zulmeden bir kavimle karşılaştı. Ve Tanrı ona dedi ki, "Ey Zülkarneyn! Onlara ya azap et ya da onlara iyi davran." O ise adaletli bir karar verdi. Kim zulmederse biz onu cezalandırırız. Ama kim iman eder ve doğru yaşarsa o en güzel karşılığı alır. Bu sözler, onun sadece bir fatih değil, Tanrı'nın adaletini temsil eden bir hükümdar olduğunu gösteriyordu.
Zülkarneyn'in ikinci yolculuğu doğuya, güneşin doğduğu yere oldu. Orada, güneş ışığından korunacak hiçbir şey olmayan bir halk buldu. O insanlar, medeniyetten uzaktı. Fakat Zülkarneyn onlara saldırmadı. Aksine, onları korudu ve kendi hallerine bıraktı. Bu detay çok önemlidir. Çünkü Zülkarneyn'in amacı dünyayı ele geçirmek değil, İnsanları düzen ve adaletle tanıştırmaktı. Ve sonra, Zülkarneyn, iki dağ arasına geldi. Burada yaşayan insanlar, korku içindeydi. Onlar Zülkarneyn'e şöyle dediler. Ey Zülkarneyn! Yecüc ve Mecüc bu dünyada bozgunculuk yapıyor. Seninle bir bedel karşılığında bize bir set yapar mısın ki bizi onlardan korusun? Zülkarneyn cevaben dedi ki, Rabbimin bana verdiği kudret, sizin teklif ettiğinizden daha iyidir. Ama siz bana iş gücüyle yardım edin. Sizinle birlikte bir set yapayım. Ve orada, insanlığın en büyük yapılarından biri inşa edildi. Yecüc ve Mecüc. Kutsal metinlerde geçen, dünyanın en eski kabilelerinden ikisi. Hem Tevrat'ta, hem İncil'de, hem de Kur'an'da geçerler. Ama kim oldukları hala bilinmiyor. Bazılarına göre onlar, vahşi ve yıkıcı insan topluluklarıydı. Bazılarına göre ise, insan suretinde şeytanlar. Kur'an'da şöyle anlatılır. Yecüc ve Mecüc, her tepeden saldıracaklar. Ve o zaman, gerçek kıyamet yaklaşmış olacak yani. Zülkarneyn'in yaptığı set, kıyamete kadar Yecüc ve Mecüc'ü tutacak bir engeldi. Ama o set bir gün yıkılacak. Ve o gün geldiğinde, insanlık son savaşını yaşayacak. İşte en büyük soru bu. Zülkarneyn'in yaptığı set bugün nerede? Bazı araştırmacılar, bu seddin Kafkas Dağları'nda, yani bugünkü Gürcistan ile Azerbaycan arasında olduğunu söyler. Bazıları ise Orta Asya'daki Derbent Seddi'ni işaret eder. Bazı tarihçiler ise Çin Seddi'ni Zülkarneyn'in seddiyle özdeşleştirir. Ancak hiçbir teori tam olarak kanıtlanamamıştır. Kur'an sadece şunu söyler: o set, iki dağ arasına yapıldı. Demir kütleler yığıldı, sonra üzeri eritilmiş bakırla kaplandı. Bu da, onun döneminin çok ötesinde bir mühendislik harikası olduğunu gösterir. Yani Zülkarneyn'in seddi, belki de bugün bildiğimiz hiçbir yapıya benzemezdi. Bazı tefsirlerde anlatıldığına göre, o set, dünyanın kuzeyinde, buzlarla kaplı dağların ardında ve hala orada, Yecüc ve Mecüc'ü tutmaya devam ediyor. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bu soruya asırlardır net bir yanıt verilemedi. Ama teoriler çok fazla, bazı tarihçiler, onun Makedonyalı Büyük İskender olduğunu söyler. Çünkü İskender'in sikkelerinde iki boynuzlu taç bulunur. Ve o da batıya, doğuya, hatta Hindistan'a kadar sefer yapmıştır. Ama Kur'an'daki Zülkarneyn, imanlı ve adaletli bir hükümdardır. Oysa İskender, putperest bir kültüre mensuptu. Bu yüzden birçok İslam alimi bu teoriyi reddeder. Bazı araştırmacılar, Zülkarneyn'in Pers İmparatoru Kiros olduğunu iddia eder. Çünkü o da doğuya ve batıya hükmetmiştir. Ayrıca adaletiyle tanınır. Ve Pers döneminde Kafkasya'da büyük bir savunma duvarı gerçekten yapılmıştır. Bu teori, İslam ilimleri arasında en çok kabul gören yorumlardan biridir. Zülkarneyn, Tanrı'nın emriyle yeryüzünde düzeni sağlayan bir kraldı. Bazı mistik kaynaklarda ise Zülkarneyn'in insanüstü bir varlık olduğu söylenir. O, tıpkı Hızır gibi, Tanrı'nın görevlendirdiği zamansız bir elçidir. Bazı rivayetlere göre, Zülkarneyn hala hayattadır. Ve kıyamet günü yaklaştığında, Hızır'la birlikte yeniden ortaya çıkacaktır. Bu iddia, özellikle tasavvufi yorumlarda güçlüdür. Çünkü Kur'an'da onun ölümü hiç anlatılmaz. Yani, belki de Zülkarneyn, insanlığın en büyük sırlarından biridir. Kur'an'a göre, Zülkarneyn'in seddi bir gün yıkılacak. Ve o gün geldiğinde, Yecüc ve Mecüc dünyayı istila edecek. İnsanlık, kaosun içine sürüklenecek. Hadislerde bu olay kıyamet alametleri arasında sayılır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yecüc ve Mecüc, seddin arkasından her gün kazmaya çalışırlar. Fakat Rabbim izin vermedikçe onu aşamazlar. Ama vakti geldiğinde duvar çökecek ve onlar yeryüzüne dağılacaklar. O gün geldiğinde ne ordu, ne teknoloji, ne de silahlar insanlığı kurtaramayacak. Çünkü o gün Tanrı'nın kararı tecelli edecek. İşte insanlığı en çok korkutan soru budur. Son yıllarda bazı araştırmacılar, seddin zayıfladığını veya çökmeye başladığını öne sürüyor. Bazı bölgelerde görülen devasa toprak yarıkları, demir kalıntıları ve garip manyetik anormallikler. Bazılarına göre bu, Zülkarneyn'in seddinin çözülmeye başladığına işarettir. Ancak hiçbir kesin kanıt yok. Yine de, dünyanın dört bir yanındaki din ilimleri aynı konuda hemfikir. Yecüc ve Mecüc zamanı henüz gelmedi. Ama yaklaşıyor. Zülkarneyn, o, Tanrı'nın adaletini yeryüzünde temsil eden bir liderdi. Ne hırsla savaştı, ne kibirle hükmetti. O, dünyayı kötülükten korumak için gönderilmişti. Ve yaptığı seddin ardında, hala sessiz bir bekleyiş var. O duvarın ötesinde, karanlığın ve kaosun zincire vurulmuş hali duruyor.
Ama unutma, her zincirin bir gün koptuğu gibi, o zincir de kopacak. Ve o gün geldiğinde, insanlık yeniden Zülkarneyn'in adaletine ihtiyaç duyacak. Çünkü o gün, Yecüc ve Mecüc serbest kalacak. Ve dünya bir kez daha karanlıkla yüzleşecek. O set yıkıldığında, insanlık kendi seddini kendi içinde bulacak. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.